148. bölümde sizlerle birlikteyiz ve 30 dakika boyunca hem keyifli hem de bilgi seviyemizi artıran bir zaman dilimini geçireceğiz. Vaktimizin değerini biliyoruz. Tempolu bir şekilde sizin zamanınızda hiç harcamadan böyle tıkır tıkır 30 dakikayı tamamlayacağız. QR kod ekranlarda kare kodu okutarak telefon ya da tablette yarışmacı olabiliyorsunuz. Ama yeni ve kolay bir yöntem var. TGRT Haber uygulamamızdan çok daha kolay bir şekilde yarışabiliyorsunuz. Menüde Çözen Kazanır başlığından yarışmacı olabiliyorsunuz. Ya da bilgisayardan yarışmak istiyorsanız da tgrthaber.com'dan da yarışabilirsiniz. Birinciye Pafi Yatak'tan web sitesinde geçerli tam 5000 lira değerinde hediye çeki. İkinciye 2000, üçüncüye 1000 lira nakit para ödüllerimizi vermeye devam ediyoruz. Ama 31 Aralık Salı günü, Salı gecesi o günü de pırlanta kolye hediyemiz olacak birinciye, yine ikinciye, üçüncüye nakit para ödüllerimiz devam edecek. Özellikle o günü kimselere randevu vermeyin. Mutlaka saatler 21'i gösterdiğinde Çözen Kazanır da pırlanta kolye içinde yarışın diyorum. Sosyal medyadan bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan bizi takip ettiğinizde X'ten ve Facebook'tan Çözen Kazanır'ın sosyal medya sayfalarını 55 puanlık 13. sorumuzu önceden görüyorsunuz. Önceden program başlamadan önce paylaşıyoruz bu soruyu. Ama bizi takip ettiği halde paylaşımımızı görmeyenler, kontrol etmeyi unutanlar olabiliyor. Onun da bir yolu var artık. TGRT Haber uygulamamızı, güncellenen uygulamamızı indirmişseniz eğer, bildirimleriniz de açıksa sosyal medya sorumuzu paylaştığımız anda telefonunuza o soru bildirim olarak da geliyor ve unutma gibi bir derdiniz de artık kalmıyor. Bunu da söyleyelim, videomuza geçelim, ardından da sorular gelecek.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT EU'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı veren günün birincisine iyi uyku için Paf Yatak'tan web sitesinde geçerli tam 5000 lira değerinde hediye çeki, ikinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para ödülü.
Her alandan, her kategoriden sorularla bilgi hazinemizi artırmaya devam ediyoruz Çözen Kazanır'da. Bugün de mesela ilk sorumuz meyveler kategorisinden, sonra oyun kategorisi. Aynı zamanda bilgilenirken bir yandan da eğleniyoruz, keyifleniyoruz Çözen Kazanır'da her akşam saat 21'de televizyondan soruları takip ediyorsunuz. Cevapları telefon, tablet ya da bilgisayardan veriyorsunuz. Sosyal medyadan bizi takip etmeyin diyoruz ve artık sorulara geçiyoruz. Dediğim gibi meyveler kategorisinden bir meyve soracağız. 10 puanlık sorumuzu hemen ekranlarınıza getiriyoruz.
Aşağıdaki meyvelerden hangisi mayhoş denilecek şekilde ekşidir? A. Avokado, B. Armut, C. Muz, D. Greyfurt. Evet, süre ilerliyor. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0 diyoruz. Birinci sorunun cevabını hemen ekranlarınıza getiriyoruz. Greyfurt tabii ki D şıkkı %88 gibi güzel bir oranla başlamış olduk. İlk soruyu geride bıraktık. Geçiyoruz. İkinci soruya çözen kazanır da oyun alanından bir soru. 15 puan değerinde işte ikinci soru ekranlarınızda. Bilardo oyununda toplara vurmak için kullanılan sopaya ne denir? A. Zıpkın, B. Kürek, C. İsteka, D. Şüreka. %88 ile başladık. Bakalım ikinci soruda oranlar 90'lara çıkabilecek mi? Acaba bu soru izleyicilerimizi, yarışmacılarımızı zorlamış mıdır, zorlamamış mıdır? Anlayacağız şimdi oranlardan. Önce doğru cevaba bakıyoruz. İsteka ve %92, 90'lara çıkmayı başardık. 88'den sonra 4 puan daha artırdık doğru cevap oranımızı. Üçüncü soruya geçiyoruz şimdi de. Coğrafya diyeceğiz. 15 puanlık sorumuzu hemen ekranlarınıza getireceğiz. Yer kabuğundaki hareketlerin meydana getirdiği enerjinin boşalması sonucunda oluşan sarsıntıya ne denir? A. Tsunami, B. Zelzele, C. Volkanizma, D. Fırtına. Maalesef hepimizin aşina olduğu, bildiği bir kavram, bir terim. 90'lar geleceğine eminim. Belki 95'i bile geçeriz. İşte ekranlarınıza geliyor 3. sorunun cevabı. Tabii ki zelzele ve neredeyse 90'ları yakalıyorduk. 89 tabii eski ismi, şu anda deprem olarak daha çok kullanıyoruz. Dördüncü soruya geçiyoruz. Dünya kültüründen 25 puanlık sorumuzu ekranlarınıza getiriyoruz. Hindistan toplumunu çeşitli alt ve üst gruplara ayıran sınıf sistemine ne ad verilir? A. Kast, B. Sari, C. Rajavi, D. Parya.
Üstün sınıflar var, alt tabaka insanlar var. Maalesef çok kötü bir sistem. İsmi ne bu sistemin? Dünyada bildiğim kadarıyla resmi olarak sadece Hindistan'da devam ediyor. Zaman doldu. Evet, kast sistemi A şıkkı %64 çıktı. Doğru cevap oranı %36'da yanlış cevap oranı diyoruz ve 5. soruya geçiyoruz. Bu kez de genel bilgi kategorisinden 25 puanlık sorumuzla çözen kazanır devam ediyor. Gerçekliği olmayan, tamamen ya da kısmen uydurma ve yanıltıcı habere ne denir? A. Vasistas, B. Müşahhas, C. Asparagas, D. Murahhas. Son derece kafiyeli <clears throat> şıklarımız var. Biraz da sanki kafa karıştırıcı. Bakalım. 70'ler 80'ler gelir herhalde. Bir şık oldukça kendini belli ediyor sanki. İşte 5. sorunun cevabı. Asparagas tabii ki C şıkkı, 85'i gördük doğru cevap oranı olarak. 5 soruyu geride bıraktık. 10 sorumuz daha var. QR kodu ekranlarda durmaya devam ediyor. Henüz ekranlarını yeni açanlar veya henüz karar veremeyenler için yarışmacı şimdi de olun ve rahatlıkla ödüllere de ulaşabilir. Kazanılacak daha çok puan var. Puanlar gitgide yükseliyor. Dün de bahsetmiştim. 500'lü puanlarla ilk 3 yarışmacımız ödüllerimizi aldı. Son 5 soruda bile 640 puan kazanabiliyorsunuz. Şu anda mutlaka yarışmacı olun ve bence ödül elde etme şansını kazanın. Tabii sosyal medya sorumuz 13. sorumuza da az kaldı. Sosyal medyadan, Instagram'dan bizi takip edip son paylaşımımıza bakın. 55 puanlık avantajı yakalayın dedikten sonra, hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık 6. soruya geçme zamanı. Kategorimiz bu kez eğitim, puanımız da 30. İşte 6. soru. Üniversite sınavında FF alan öğrencinin başarı derecesi nedir? A. Başarılı, B. Geçer, C. Başarısız, D. Koşullu geçer. Son 10 saniye. Cevabını bilmediğiniz sorularda da mutlaka bir şıkkı işaretleyin. Olur ya, %25 şansınız var. Doğru şıkka denk getirirsiniz belki. Zaman doldu. 6. sorunun cevabı ekranlarınızda başarısız anlamına geliyor. C şıkkı %70 doğru, %30 ise yanlış cevap oranı diyoruz ve 7. soruya geçiyoruz. Bu kez de mutfak kategorisinden bir soru gelecek ekranlarınıza. Çözen kazanır 30 puanlık 7. soruyla devam ediyor. Aşağıdakilerden hangisi balık yumurtasından yapılan bir tür mezedir? A. Tarama, B. Humus, C. Şakşuka, D. Lakerda.
Son 10 saniye. Zaman hızla akıp gidiyor. Zamanının değerini bilenler, zamanını verimli kullanmak isteyenler her akşam 21'de bu ekranlarda buluşuyor. Evet, 7. sorunun cevabı işte ekranınızda tarama, A şıkkı %35 çıktı doğru cevap oranı. %65'i yarışmacılarımızın, izleyicilerimizin yanlış cevap verdi. Maalesef yeni bir bilgi daha edindik. Ben de ilk kez tarama mezesini burada duymuş, öğrenmiş oldum sizlerle birlikte. En azından yarışmacılarımızın %65'iyle birlikte. 8. soruya geçiyoruz. Bilim diyoruz. 35 puana çıkıyor sorumuzun değeri ve çözen kazanır 8. soruyla devam ediyor. Okyanus bilimine ne ad verilir? A. Hidrografi, B. Okyanusya, C. Paleografi, D. Oşinografi. Okyanus, İngilizcesi ocean. Buradan belki bir ipucu yakalayabilir izleyicilerimiz, yarışmacılarımız. <clears throat> Ve süre bitti. 8. soruda geride kaldı. 9'a geçmeden 8'in cevabı oşinografi. D şıkkı %56 doğru cevap oranı, %44 yanlış cevap oranı. Geçelim 9. soruya sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Bu kez tekstil kategorisinden uzun zamandır denk gelmediğimiz bir kategori. 35 puan değerinde. İşte 9. soru ekranlarınıza yansıyor. Aşağıdakilerden hangisi etek ve ceketten oluşan iki parçalı bir takım elbise çeşididir? A. Kombine, B. Piyes, C. Döpiyes, D. Abiye. İki parçalı. Buradan belki bir mantık yürütüp bir bilgisi olmayanlar cevapla ilgili doğru cevaba ulaşabilirler. Evet, bakalım oranlarımızı yükseltebilecek miyiz? 50'lere düşmüştük. 8'de 9. soruda bakalım nasıl olacak? Dö PS 2 demiştik ama %59'da kaldık yine. Doğru cevap oranı %41 yanlış cevap oranı. Peki artık 50'lerden kurtulalım, 60'lara 70'lere doğru çıkalım. 10. soruya geçiyoruz. Türk filmleri kategorisinden bu kez 40 puanlık bir soruyla çözen kazanıra devam ediyoruz. İşte sorumuz. Yumurcak filminde annesiyle beraber oynayan İlker İnanoğlu'nun annesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Sema Özcan, B. Hülya Koçyiğit, C. Gülşen Bubikoğlu, D. Filiz Akın.
50'lerden fazla gelir diye düşünüyorum artık. %88 diyor Orkun. İddialı bir tahminde bulunuyor. Ben de 79 diyorum. Bakalım nasıl gelecek. Evet, Filiz Akın ve 70'i anca görebildik. %70'e %30 geldi oranlar. 10. soruyu da geride bırakıyoruz. 5 soru var daha önümüzde. 640 puan değerinde. Şu anda da yarışmaya dahil olun ve kazanacağınız bu puanlarla belki de ödül alma şansınız var. 640 puanlık sorular önümüzde duruyor. Dün birincimiz de, ikincimiz de, üçüncümüz de 500'lü puanlarla ödülleri kazandı. Ona göre hesabınızı yapın. Bence yarışmaya dahil olun. 13. soruya, sosyal medya sorumuza da çok az bir zaman kaldı. Bir an evvel Instagram'dan bizi takip edin. Son paylaşımımıza bakın. 13. soruyu şimdiden görebileceksiniz ve ben sorduğumda da daha ilk saniyede doğru cevabı işaretleyip tam puanı 55 puanı alabileceksiniz. 11. sorumuz genel bilgi kategorisinden 40 puan değerinde, işte ekranlarda. Bir sanatta ya da zanaatta ustayla çırak arasındaki mevkiye ne denir? A. Miço, B. Kalfa, C. Komi, D. Kamarot. Soru ekrana geldiği andan itibaren 30 saniyelik geri sayımda başlıyor. Kimi zaman sorularımız uzun olabiliyor. Ben soruyu ve şıkları bitirdiğimde sürenin yarısı geçmiş bile oluyor. Ve şimdi de 30 saniyelik sürenin sonuna geldik. 11. sorunun doğru cevabı tabii ki kalfa, B şıkkı ve %90 doğru cevap oranı. 12. soruya geçeceğiz. Bu kez 45 puan değerinde müzik kategorisinden bir soru soracağız sizlere. Daha fazla meraklandırmayalım, sorumuzu ekranlarımıza getirelim. Aşağıdakilerden hangisi odun yapımı üflemeli bir müzik aletidir? A. Mandolin, B. Flavta, C. Viola, D. Ukulele. Birbirinden güzel sorular gelmeye devam ediyor. Çözen Kazanır da her türlü alandan, kategoriden yeni yeni bilgiler ediniyoruz. Her akşam bugün 148. bölüm, pazartesi günü 150. bölüm. Evet, zaman doldu. 12. sorunun doğru cevabı geliyor şimdi de ekranlarınıza. Flavta olacaktı. %42'de kaldık. %58'de yanlış cevap oranı. Bugün ikinci kez %50'nin altına düştük. 2'de %50'lerde oranlar vardı. Sanki bugünkü program biraz sizleri zorladı.
13. soruya geçelim. Sosyal medya sorumuz fizik kategorisinden. Instagram, X ve Facebook'tan bizi takip edenler ne soracağımı biliyorlar. Genellikle bu soru zor oluyor ama bizi sosyal medyadan takip edenler hiç de zorlanmıyor. Hatta tam puan alıyorlar. Daha soruyu ekrana getirir getirmez doğru cevabı işaretleyip 55 puanı kazanıyorlar. Neden? Bizi takip ettikleri için sosyal medyadan. Bu arada takip edip de soruya bakmayı unutanlar oluyor. TGRT Haber uygulamasından bizi uygulamamızı indirip bildirimleri de açtıysanız soru gün içinde paylaşıldığında bildirim olarak ekranlarınıza geliyor. Şimdi fizik demiştik, 55 puan değerindeki sorumuzu hemen ekranlarınıza yansıtalım. Bir birimi 100 gram olan ağırlık ölçü birimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Odyogram, B. Miligram, C. Hektogram, D. Dekagram. Bence kolay bir soru değil. Hatta sosyal medyadan paylaşmamış olsaydık belki bir kez daha %50'nin altında kalabilirdik doğru cevap oranlarında ama paylaştığımız için %80'leri bile görebiliriz doğru cevap oranlarında. Bakalım. Evet, ekranlarınızda hektogram, C şıkkı doğru cevap ve sosyal medya sorusu olmasına rağmen %67 çıktı. Çok düşük geldi bence doğru cevap oranı. Ve sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, 14 ve 15. sorular, yani final sorular için her zamanki gibi yerimi alıyorum. Bugün de tatlı tatlı ürünler, malzemeler tartacağız, sayacağız. 250'şerden 500 puan kazanmaya ve ödülleri elde etmeye çalışacağız. 148. bölümümüzde kuru üzüm var önümde. Bir miktar kaseye dolduracağım ve kasenin içinde kaç gram olduğunu tamı tamına bilmeniz gerekecek ki 250 puanı kazanabilirsiniz. Tartımızı açıyorum her zaman yaptığım gibi. Ardından kasemizi koyup daramızı alıyorum. Göstergeyi kartımızla kapattıktan sonra da kuru üzümleri doldurmaya başlıyorum. Soru hazır. Ekranlarımıza yansıyor. 30 saniyelik geri sayım başlıyor. Kasede kaç gram kuru üzüm vardır? Kameraman arkadaşım İhsan ne der acaba? 60. 62 diyor İhsan. 98 Anıl'dan. 47 diyor Orkun. 98 Anıl bence fazla söyledi sanki. Ben de kararsız kaldım. 72 diyeyim. 72 bile çıkacağını zannetmiyorum ama hadi bakalım. Göreceğiz. Merakla bekliyoruz.
Evet, 72 kıl payı kaçırdık. Peki bakalım. 250 puan tekrar kazanabiliriz. Bir önceki soruda kazanmadıysak. Bu kez de badem şekerleri var önümde. Sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Kaç adet olduğunu bulmaya çalışacağız 250 puanı kazanmak için. Ve evet, badem şekerlerini şimdi kaseye doldurmaya arkadaşlarım da hazırsa başlıyorum. Bakalım. Yeterli. Soru hazır, ekranlarımıza yansıyor. Evet, kasede kaç adet badem şekeri vardır? 30 saniyelik geri sayım başladı. 18 diyor İhsan. Stüdyodan kaç arkadaşlar? 16'da Anıl diyor, 21'de Orkun diyor. Ben de kendimi riske atacağım. İhsan'la Anıl arasında tam 17 diyorum. <laughs> Tutma ihtimali düşük ama bakalım. Saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20'yi geçecek gibi hissediyorum. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tam 20 çıktı Denizli. Evet, 20 diyenler 250 puanı kazandılar. Doğru cevabımız ekranlarınıza yansıyor. Bu soruya ve bir önceki soruya kaç kişi, kaç yarışmacımız, kaç izleyicimiz acaba cevap verdi? Birinci, ikinci, üçüncü kim oldu? Kaç puanla ödüllerimizi aldı? Hepsinden bahsedeceğim. Birazdan tekrar buradayız. Ve Çözen Kazanır'ın 148. bölümünün kazananları ilk 3 yarışmacımız, en yüksek puanı elde eden yarışmacılarımız alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor. Bugünün birincisi Salim Sahar oluyor 743,32 puanla Pafi Yatak'tan web sitesinde geçerli tam 5000 lira değerinde hediye çekini kazanıyor. Ali Doğan ikinci oluyor, 2000 lira nakit para ödülünü kazanıyor. Yiğit Doğanay da üçüncü oluyor, 1000 lira nakit para ödülünü kazanıyor 700'lü puanlarla ve 500'lü puanlarla. 600'ler bugün yok ilk üçte gördüğümüz kadarıyla. Birincimiz 104. kez yarışmış bizimle. İkincimiz 56. kez yarışmış bizlerle. Ve üçüncümüz ise 20. kez yarışmış, ödülleri kazanmışlar. 14. soruyu, kuru üzüm sorusunu 174 kişi doğru cevaplarken 15. soruyu, badem şekeri sorumuzuysa 1277 kişi doğru cevaplamış. İlk ona girenler TGRT Haber uygulamasından birazdan bildirim olarak sonuçları alabilecekler, kendilerini kontrol edebilecekler. Sosyal medya sorumuzu da yine bildirim olarak her gün alıyorsunuz TGRT Haber uygulamasından.